YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine güncel bir videoyla birlikteyiz. Bu videomuzun konusu balıklar için gerçekten bence çok faydalı olacak bir konu. Atlanmaması gereken konulardan biri. Balıklara vitamin takviyesi yapıyoruz. Bunu da Bemiks'le yapıyoruz. Belki çoğunuz bu ilacı kullandınız, bu vitamin ilacını. Belki kullan, ileride kullanacaksınız. Bir vitamindir bu. İnsanlar için satılan bir vitamin. Eczanelerde satılan bir vitamin. Bunu balıklarımıza uyguluyoruz. Herhangi bir yan etkisi yok. Bunu belirtebilirim. Uygulanma şekli normal tablet yeme veya bir ee, bitkisel yeme bunu döküyorsunuz. Kurumasını bekliyorsunuz. Kuruduktan sonra balıklarınızı besliyorsunuz. Ben tablet yemi uyguladım. Tablet yemi uyguladığım zaman şu şekilde bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Manzarayı görünce gerçekten güzel bir manzara. Size bunu göstermek istiyorum. Yaklaşalım biraz. Görüyorsunuz. Tablet yemi, Bemiks'li tablet yemi affetmeden götürüyorlar. Böyle bir manzara belki görmediniz veya gördüğünüz güzel manzaralardan biri. Gerçekten bu yem zaten spirulina yemi. Sera'nın spirulina tableti. Kullandığım bir yem. Buna da anlattım. Zaten vitamin, e, içindeki vitaminler açısından güzel bir yemken Bemiks'te bunu süslediğim zaman, takviye ettiğim zaman balıklar için ayrı bir besleyici özelliği oluyor. Çünkü balıklara B vitamini veriyorsunuz. B vitamini balıkların mukoza yapılarını mukoza yapılarını gerçekten etkiliyor ve mukozalarını daha güçlü yapıyor. Balıklar böylelikle hastalıklara karşı daha dirençli olabiliyor. Yavru, büyük, küçük fark etmiyor. Hepsi yeme saldırıyor, görüyorsunuz. Şu anda yeme gelmeyen balık var mı? Var. Ama onun nedeni de bunlardan fırsat olmadığı için gelemiyorlar. Şöyle yaparsam daha net görürsünüz. Gerçekten yemden bir parça <laughs> kalmadı neredeyse. Bir de şunlara bakalım, aşağıdaki damızlıklarımıza. Onlar da gerçekten çok iyi bir şekilde götürüyor yemi. Onları da göstermek istiyorum size. Damızlık grubumuz burada. Hani bir belirli bir kısmını sahiplendirdim. Şu kadar bana kaldı. Bunlar zaten her ay düzenli yüze yakın yavru yapıyor. Yüzün üzerine bunlar bana yetiyor. Bunlar da yemi çok seviyor. Zaten spirulina tableti çok seviyor bunlar. Bemiks'e süslediğimiz zaman ayrı bir etki yaratıyor. Buradaki balıklar yeme gelmemesinin nedeni yemi koyarken biraz dağıldı. Bunlar da yerdeki yemleri yiyorlar. Burada da zaten yem yiyen balıklarımız var. Hani bizim için belki Bemiks'in kokusu hoş olmayabilir ama balıklar tarafından gerçekten Güzel karşılanıyor. Onlar insanlar gibi kokuya takılmıyor ve yemden herhangi bir parça kaldı mı bakalım. Evet, yemden herhangi bir parça şu anda kalmadı gördüğünüz gibi. Bizim canavarlar bu yemin de üstesinden güzelce geldiler. Yem bırakmadılar. Burada yüz ellinin üzerinde balık var. Büyüklü küçüklü. Tabi tablet yem, bir tane tablet yemi götürüyorlar. Hamileler de var. Aslında su balıkların forumları düşmüştü. Baktığımız zaman gösterebiliyor muyum şunun? Ee, birkaç tane büyük balık var. Şu zaten bitmiş. Şunun formu düşmüştü. Burada kendi kendine bu vitamin takviyelerle kendilerini toplamaya başladılar. Bunlar da artık hani e, bu balıkları biraz ayırmıştım damızlık balıklardan. Çünkü forumları kötüydü, yavrulayamıyorlardı. Yavru balıklarla baktım, vitamin takviyeli yaptım. Artık bunlar da kendini topladı. Yine damızlık yavru yapabilecek moda geldiler. Hatta hamile bile kalmış burada kendi kendine. Bak şu balık. Netleyebilirsek. Bu balığı tekrardan aşağı indireceğim damızlık grubumuza. Tekrardan orada yüzsünler. Çünkü bize yeni yavrular gerekiyor. Yemden bir parça kalmadı. B vitamini gerçekten faydalı. Siz de balıklarınıza en azından hani benim kullandığım şekilde size önereyim. Ayda bir kere balıklarınıza vermenizi öneriyorum. Balıklar için çok faydalı. Hasta olmadan bunları verirseniz zaten balıklarınız kolay kolay hastalanmaz. Hastalıklara karşı son derece dirençli olurlar. Buradaki balıklar da zaten yine götürüyorlar. Mukoza yapısını çok güçlendiriyor bu yemler. Bir sonraki güncel videomuzda görüşmek üzere. Videoyu çok uzattık çünkü. Hepinize iyi günler dileriz.